If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye?
还得走。仨都一个。
Tamam, yandı. Evet evet, birazcık yaktı. Evet aşkım, evet aşkım. Evet aşkım. Küfür etme. Anneler kutsaldır. Anneler kutsaldır. Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Haklısın. Haklısın. Çok haklısın. Evet acıdı. Evet acıdı. Evet acıdı. Anneler kutsal. Tamam, evet, al bunu. Al bunu. Isır onu, ısır. Onu ısır. Al bunu da ısır istiyorsan.
حسب شعب حسب.
شو
لا تتحرك لا تتحرك لا تتحرك.
لا تتحرك. اي اي لا تتحرك لا تتحرك.
أحمد معاذ افتح باب. حسن
Abi Ağam ötüyor bu.
Oğlum nereye basıyorsun?
Niye ötüyor? Oo abi. Abi altıma sıçacağım abi. İshal olmuşum abi. İshal oldum ishal ya. İshal oluyor. Uf uf abi. Abi geliyor.
Sakin ol, dur yavaş yavaş bekle.
Abi geliyor.
Dur amına koyayım dur.
Geliyor. Geliyor. Dur. Oo geldi. Geldi abi.
Dur amına koyayım abi. Sıçtı sıvadı amına koyduğumun yerini ya.
Peçete var mı abi?
Ay sikeyim yok amına koydum. Ne peçetesi ya sikeyim böyle iş ya.
Peçete var mı abi? Peçete var mı abi?
Bas amına koyayım in in.
Peçete var mı? Peçete. Peçete var mı? Ben kaça gideceğim abi? Ben kaça gideceğim? Ben kaça gideceğim abi? Abi ben kaça gideceğim? Ben kaça gideceğim abi? Aa, abi kaça çıkıyorum abi? Altıma sıçacağım, ishal olmuşum abi, çok fena geldi.
Kardeşim böyle şeyler yapma. Ne yapıyorsun? Asansördeyim ya.
Sabahtan beri tutuyorum abi.
Tamam yapma yapma.
Sabahtan beri tutuyorum.
Yapma yapma.
Abi.
Oğlum manyak mısın? Dur lan lan dur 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 dönme amına koyayım. Lan dur lan bana niye dönüyorsun? Üzerimize sıçacak.
Geldi.
Dur dur.
Geldi.
Lan oğlum ne yaptın?
Aa, peçete var mı?
Al amına koyayım ya.
Aa.
İn amına.
Abi tuvalet kağıdı yok mu abi?
Ben de tuvalet kağıdı amına koyayım. Nereden geliyor sanki?
Abi, abi bırakma abi beni burada. Abi kaçıncı kattayız abi? Abi kaçıncı kattayız?
Ondayız.
Abi tuvalet kaçta?
Bir de.
Tuvalet abi ishal oldum.
Abi buraya sıçma.
İshal oldum kardeşim. Kardeşim Tut tutuyorum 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 sen de tut.
Buraya sıçılır mı lan?
Sen de tut lan. Tut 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 tut.
Manyak oğlum lan buraya sıçılır mı?
Tut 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 tut. Geliyor geliyor vallahi geliyor geliyor. Geliyor geldi anam anam anam.
Ya buraya sıçılır mı ya?
Aa, tuvalet kağıdı var mı? Tuvalet kağıdı var mı?
Elini sürme, Elleme,
Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı var mı? Vallahi bok. İçeride o bok. Tuvalet kağıdı var mı? Tuvalet
Elleme lan. Elleme lan bana dokunma lan.
Tuvalet kağıdı var mı? Abi kapat. Abi kapat, tuvalet kaçta?
Oğlum?
Abi tuvalet kaçta?
Birinci katta kardeş.
Abi 7'de yok mu?
Yok.
Altıma sıçacağım abi.
La oğlum git şu tarafa la burada.
Sen olmuş oğlum.
La git oğlum tamam yanımıza gelme git.
Abi tut sen de tut.
La oğlum git manyak mısın la gözü tutulur mu oğlum? La git la la git la şu tarafa git oğlum. La
Oğlum geldi. Aa geldi abi.
Lan git oğlum, manyak mısın lan?
Abi peçete var mı abi?
Lan yok oğlum, bir yürü git lan.
Abi sıçtım abi.
Lan git. Git nereye sıçıyorsan sıç, buraya sıçılır mı lan? Lan git oğlum, kokulu elini niye sürüyorsun?
Abi peçete yok mu abi?
Lan git, Allah belanı vermesin. Bu yüzüne kokutun. Lan siktir git ya şuradan ya.
Boklu değil abi. Boklu değil abi, peçete abi. Abi.
Git kardeş.
Abi peçete yok mu?
Herkes olmuş bedava.
Peki bundan sonra bedava yok. Hep para, hep para. Delisi benim gibi akillisi, hep para sevdalisi, hep para. Oh, oh. La hep para. Parasız benden kimse konuşmasın. Hadi ben bu.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jab her if she act funny with the money, oh, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, the feature. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho, slick this like Camacho. I got your mustache, I should be down with the stylistics. Make up to break up, niggas need to wake up. Smell the Indonesia, beat you to a seizure. Don't fuck your mom, hit the skin to amnesia. She don't remember shit, just the two hits. Her hitting the floor, and me hitting the clip. Sucking on the tits, had the hooker begging for the.
Mecnun gel gel, seni çağırıyor abiler.
Nasıl?
Lan gel lan buraya, ne nasıl gel.
Lan el kol hareketi yapma bana, lanlı lullu konuşma, gelirim oraya.
O elini indir, ağzını burnunu kırma, gel lan. Tamam sakin sakin. Mecnun oğlum adam lan demiyor lan. La diyor la.
La diyor ne la?
La oğlum gelsene la buraya, gel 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 la gel. Biz polisiz la gel.
Nasıl?
Gel.
Oğlum onu bırak, ne yapıyorsun ya? Ya yapma dedim. İçinde şey var, havalı silah o. Nereden aldın sen onu? Manyak çocuk!
Baba, ben bu değil misin?
Lan ne yaptın sakat? Kişi getir bana bir tane.
Atıyorum parayı. Hey, niye ateş etmiyorsun?
Ya görmüyor musun abicim? Silahı şeytan dolduruyor.
Kusura bakma da paraya hiçbir şey olmadı.
Aptal. Elindeki paraya bir baksana. Doları herkes deler. Ben bir atışta doları Türk parasına çevirdim. Artık bir değeri kalmadı. Efekt.
Şimdi birazdan tadına bakacağız. Murat Ustam dedi ki bu kelleyi sana vereyim. Bu kelle yağlı ve güzel bir kelle dedi. Şimdi lavaşın üstüne onu aldı. Evet, kellemizi tezgaha aldık. Kömür ateşinde pişen. Murat Ustam şimdi bunu bize ayıracak. Kelleyi ayıracak. Oo. Harika pişmiş. Nar gibi kızarmış. Güzel pişince de böyle ayırması da kolay oluyor değil mi Murat Usta?
Yani biraz kabiliyet istiyor ama ya.
Ha, kabiliyet de istiyor.
<laughs> Yani sade olmuyor.
Sadece güzel pişmeyle olmuyor diyorsun. Pardon, özür dilerim ben. Sanki ben de pişirsem ben de böyle yapabilirim gibi geldi ama.
Denersiniz.
Olup olmayacağını görürsün diyorsun deneyince.
Tabii.
<laughs>
Hocam şimdi ben yavaş ayıklamıyorum.
Sen bana bakma. Sen nasıl rahat ediyorsan öyle ayıkla. Ben görelim diye yavaş yavaş ayıkla Murat Usta demişler.
Ama özel istedi diye yavaş ayıklıyorum.
Şimdi Murat Usta'nın
I have it off.
No, this one's still going.
Bakırköy'de bir yerde çalışıyordum. İsmini vermeyeyim. Bundan 10 sene 11 sene önce. Komilik yapıyordum orada. Bizim bir müdürümüz vardı. Böyle çok iyi bir abimizdi. Hala da görüşüyoruz. Bana dedi ki oğlum bu gece bekçi izinli. Herkes gittikten sonra dükkanda sen kal. Dükkanda da iki tane böyle karşılıklı büyük dev ekran var. Maç veriyorlar falan, kafe restoran. Ben de biramı açtım. Kasaya geçtim. O şeytan beni dürttü. Ben de açtım pornoyu.
Vay amına koyayım. Türkü açtım falan diyecek zannettim ha.
Yok be.
Koydum biramı, açtım pornomu.
Açtım abi. Bilgisayardan izliyorum. 4 dakika sonra kornalar çalmaya başladı. Kapıya çıktım. Ben de hiç sağıma soluma dikkat etmeden direkt karşıya kapıya çıktım. Zinlikteki abi sanki babası ölmüş. Nasıl koşuyor dükkana bizim? Dükkana koşarak geliyor. Ne oldu abi? Dedi ebenin amı oldu. Arkana bir bak. İki tane dev ekranda bütün pornoyu bütün İncirli'ye izletmiş. Kasiyer öyle bırakmış. Maç varmış o gün. Ben o bütün pornoyu bütün İncirli Caddesi'ne izlettim. Bir de çıkarken kapatmadım da duraklatmışım. Adam tam pozisyonda kadınla beraber.
Yaklaşık 2,5-3 santimken avlanmayı öğreniyorlar kardeş. Doğada zaman zaman küçük balıkları da yemelerine rağmen çoğunlukla çekirge, cırcır böceği, örümcek gibi omurgasızlarla beslenirler. Artık kaç tane yumurtluyorlarsa 3000 tanesi hayata tutunabiliyor cürüm. Hayata tutunanların kursaklarından geçen ilk lokma da yüzeye yakın böcekler. Zamanla aile bireyleri tarafından su fışkırtması da öğretiliyor. Araştırmalara göre vahşi yaşam alanlarında bazılarının boyları 30-35 santime kadar, ağırlığının ise 700 grama kadar ulaştığı görülmüş. Genelde fışkırttıkları su 2 metre, boyut olarak daha büyüklerinin fışkırttıkları su 3 metre kadar uzağa ulaştığı görülmüş yani. Tek başına hayattan gram zevk almayan bu kardeşimiz en az 5 kişilik ekülleriyle takılmaya bayılıyor. Birey sayısı 5'in altına düştüğü zaman bırak dışarıyla kendi içlerinde bile mevzu yapıyorlar ha. Bakma boy 20 santim falan ama yüreği 20 metre.
Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Bütün herkes sana önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun.
Çocukları var, evlenmeyin. Evlenmeyin amına koyayım ya. Evleniyorsunuz ne oluyor? Karı sizden ekmek istiyor, para istiyor, yemek istiyor, her şey istiyor. Ondan sonra ne oluyor? Valla sen bana ne yapmışsın? Yok ben babam giderken böyleydi de, yok annem bana çok güzel eşyalar alıyor diye. Hepsi yalandır. Kadınları asla doyuramazsınız. Bu bir. Asla. Hiçbir yönden. Seks yönden doymazlar, yemek yönden doymazlar, elbise yönden doymazlar, para yönden doymazlar. Ama en mutlusu neymiş? Ha çocuğunun sana baba demesi. Ya çocuğun bana sabaha kadar baba desen olur, demesen olur. Dünya benim olsun, çocuğum olmasın. Hiç boştur böyle şeyler. Bakın arkadaşlar gelin, gelin, gelin. Oh. Şu elimde görmüş olduğunuz kırışık, bu kırışık bile karılardan daha iyidir. Niye? En azından dili yok, konuşamıyor. Ha evleneceksiniz. Gidin kendinize bir tane yetimhaneden bulun. Kimisi kimsesi olmasın. Annesi babası olmasın. En azından akrabalarının düğününde çeyrek takmasınız. Tamam. Gençler bu size vaadimdir. İyi günler.
Seni tuttum Pikachu. Allah. Ah!
Elini ağrıyor yavaş.
Vur bana.
Elini tak. Elini tak.
Gidecekmiş de.
Nereye gideceğiz?
Zaten gitmiyor. Evet. Şöyle bandaj atılacak da buna.
Hayır.
Ha şimdi.
Burada.
Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin
Aa. Aa burada burada. Aa burada. Aa burada.
Tolga.
Ananı sikeyim bu ne lan? Bu nedir? Benden hareketsiz.
Hayır, gidelim alalım.
Oğlum bana ne işin lan?
Bir şey yok.
Babana ağır.
Hoş geldin.
İyisin.
Ortalığı karıştırdım.
Oo, ortalığı amına koyduk. Da sen kimsin?
Sen kimsin?